Biçûkê canê tu hatî cîhanê, ne ji bo mirinê ji bo jiyanê.
Biçûkê canê hatî cîhanê, ne ji bo mirinê ji bo jiyanê. Zerya, ateşin közünde seni suya dokudum Zerya. Seni suya dokudum. Ayın yorgun ışıkları düşer içimin salt, hüznü barındıran metruk gecesine. Ömrümün bedbin yolculuğunda ayak izlerini, hasretini azık ettim kendime. Azık ettim Zeryam. Saçlarından yıldızlar kayar, yersiz yurtsuz dileklerime. Dilimin ucunda kefen giydirilmiş topraksız vaveyla. Müzmin keder uçurumları sere serpe uzanır iken nefesimden kasıklarıma dualar dök Zerya, dualar dök. İbrahim'in balıklarına, suyun el değmemiş günahsız yanlarına. Senden sonra zaman bile lal ebkem, yabani gözleri ama. Mazbut bir hınç yatar yürek topraklarımda. Göğün mavisi çatladı, yak ateşleri Zerya. Aydınlık karanlığın duvarsız zindanında derdest, esrik, miadı dolmuş umut. Oluk oluk intihar susuşlarımda. Sunaklarda yakılan ağıt bir türkünün nakaratı var. Sensizliği yaşarken dilimde. Rüzgarın aymaz yarası demiri döven örsün. Sahipsiz sızısı prangalar beni. Öfkemin direnci yıkılır. Sarp acılara tırmanan solgun bakışlarımda yoruldum Zerya, yoruldum. Çık gel, dağların kalbinden gerdanında tek nefeslik özlem. Gölgende kardelenler ile ya sabrıma kuyu ya da ruhundan terki diyar bedenime kıyam ol Zerya.
Ah be Zeryam, vuslatımıza düşekerken meyus bir halde, kayboldum siyahlar içinde. Ömrüm daha kuş palazı, hatırla. Gökkuşağını kucaklayacaktık beraber. Suyun gölgesinde, buğdayın başağında toplayacaktık bütün mültecilikleri. Ah yüreği pırpır eden serçe kanatlım, söyle şimdi, hıçkırıklarımda bıraktığın bu muhkem ayrılığın kim verecek diyetini? Biliyor musun, aç yırtıcılar bitimsiz, hep aynı acıyı kemirir yüzümde. Boğulmak isterken kendi kanımda, en deruni, kasvetli yerimden yakalanıyorum, kıskıvrak gülüşlerinden. İşte o an, işte o an sevda diyorum Zeryam, sevda. Ve güneşimin toynaklarına yağmurdan şiirler asarken buluyorum gizlerimi. Kalu beladan beri irin ve kan kokan toprakların pirupak yerlerinde sürdüm izini. Yoksun Zeryam. Arar oldum samyeline kapılmış çöl sahrası dudaklarını ve beni tamamlayan bütün uzuvlarını. Belki gelirsin avuntusu, nasıl umutlu, nasıl sıcak. Gecenin anılarını kundaklayan vakti, özlemler öper ansızın demli uykularımı. Çokça sevda, bir o kadar da sancı. iki yüz altı kemiğimde kaynamamış üşüyen acılarım var. Kalbimdeki kor emzirdi üşüyen nefesimi. Tükendim. Masal bitti. Bittik. Yüreğimde alazlanıyor günahsız anka. Kanatları buz kesildi bileklerimde. Yak beni Zerya. Savur küllerimi dudaklarınla. Gel, gel ve rivayeti tamamla. Gel ve rivayeti tamamla Zeryam.